Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Canlarım, inşallah iyisinizdir. Çok şükür iyiyiz bizler. Feyzi bereketi çok çok yüksek bir Ramazan geçirmenizi diliyorum Rabbimden. İlk inen ayet Efendimiz'e Hira'sına çekildiğinde indi. Cebrail-i mana onun gönlüne indirdi o ayeti ve o ayetle beraber beşeri anlamdaki izafi kimliğiyle belki de okumaya çalıştığı alemini o ayetle beraber Rabbinin ismiyle, yani Bismi Rabbik manasının açılımıyla okumaya başladı. Evet, inen ilk ayet vahiy Hira'da Cebrail manayla karşılaştığında. Cebrail arş sınırından sonra tüm yaratım ufkunu kaplar dedik. Ve kutsi ruhla yahut da aklı külle bağlantılı olarak değerlendirilir ve birlik manasının, biz manasının birimde aşikare açığa çıkışının en büyük kaynağıdır. Resul ve Nebilerde vahiy getirdiği söyleniyor. O melekenin, bizlerde de onun adına ilham deniyor. Konuyu fazla dağıtmadan inşallah ayet-i kerime ile ilgili farklı pencerelerden okumalar yapmaya çalışalım. Zaten bu ayetin okumasını birkaç kez kanalımızda yapmıştık. Ayet-i kerime Arapça olarak İkra Bismi Rabbikellezi Halak şeklinde ifade ediliyor. İkra, oku. Bismi Rabbik, Rabbinin ismiyle, B sırrıyla ama. Oku ki o seni halk etti. Halk etti. Evet, halak şeklinde ifadesini bulmuş. Aslımız hak iken arşın altında halk olarak görünür olduğunu yahut da aslı formsuz iken hakikatimizin arşın altında form düzeyinde kendini deneyimlediğini ifade etmeye çalıştık videolarımızda. Ve burada da dikkat ederseniz eğer halk olunmakla alakalı bir mana var.
Yani düz bir şekilde, son derece basit bir şekilde ayete bakacak olursak, sen aleme ben nazarıyla bakıyorsun ve alemini o şekilde seyrediyorsun, o şekilde değerlendiriyorsun ama hayır, bu şekilde değerlendirme. B sırrını fark et. B sırrını fark ettikten sonra da o anahtarla seyrettiğin bir alem var. O alemi fark etmeye çalış ve alemi o manayı kuşanarak oku. Yani Rabbinin farkındalığıyla oku ki o hakikaten arşın altında halk olarak seyredilir oluyor. Bilinmeklik ve bilmeklik muradı gereği. K ve B manasından bahsettik. Onu kaf ve B olarak değerlendirdik ayırarak. Kaf manasının arşın altındaki prototipinin B manasıyla aşikare açığa çıktığını ve o B harfinin yayının Muhammed Aleyhisselam'la altındaki noktanın da Hazreti Ali ile bağlantılı olarak değerlendirildiğini ifade ettik. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın Ali ve ben tek bir nuruz hadisi üzerine de okumalar yaptık zaten. Sen ayrı zannettiğin bu varlık alanı Ayşe Ali Veli zannıyla kendini rapt ettiğin bu beden ve bu rapt etmeyle beraber aleminde dışarıda olarak algıladığın ve seyrettiğin o alem sana cehennem oluyor. Bunu fark etmen gerekiyor. Ve bu farkındalıkla beraber B manasıyla bunu kuşanarak alemini okuman ve seyretmen gerekiyor. Dikkat ederseniz canlar, sürekli saf farkındalık alanı olarak tanımlıyoruz hakikatimizi. Saf farkındalık alanı. Kayıtsız, tarafsız. Öyle değil mi? Şimdi bugüne kadar hiç tatmadığınız bir meyveyi önünüze getirmiş olsam, hiçbir kaydınız yok. Ne görüntüsüyle ilgili ne tadıyla ilgili. Kayıtsızsınız, tarafsızsınız, sadece önünüzde bir meyve duruyor. Onu tadışınız nasıl olur? Sadece hayal etmenizi istiyorum. Şöyle bir bakarsınız hayranlıkla, değil mi? Kayıt yok çünkü. Taraf yok, tat yok, hiçbir şey yok. Hiçbir kayıt oluşmamış. Hiçbir ön bilginiz de yok. Son derece saf bir şekilde farkında olarak, işte farkındalık, hakiki saf farkındalık. Ne yaparsınız? O meyveyi güzelce bir yıkarsınız, hissedersiniz dokusunu. Çünkü ilk defa görüyorsunuz.
Kabuğunun soyulması gerektiğini düşünüyorsanız büyük bir itinayla, özenle hissederek, orada olarak tamamen onun kabuğunu soyarsınız. Küçük parçalara ayırırsınız. Dokularına, rengine, kokusuna, her şeyine dikkat kesilirsiniz. Resmen orada olmazsınız kişi olarak. Kaydınız yok çünkü. Bir taraf yok, kayıt yok. Hiçbir şey yok. Sadece hayal etmenizi istiyorum. O tadış nasıl bir tadış olur? O hissediş nasıl bir hissediş olur? O farkındalık nasıl bir farkındalık olur? Kayıtsız, tarafsız. Hiçbir şekilde, yani hiçbir şekilde bir ön yargı yok. Bilme durumu yok. Ben hissedişiyle de yapmazsınız, biliyor musunuz? Ama kayıtlıyız, öylesine kayıtlıyız ki. Yani muhabbet kuşum var. İlk aldığımızda tabii ki bebekti. 7-8 aylıkken işte babacık, aşkım vesaire demeye başlamıştı. Ona sürekli olarak işte sesleniyordum bu şekilde ya da işte telefonda sürekli dinletiyordum bu kayıtları yineleyerek. Ve en sonunda babacık, aşkım vesaire, cici kuş demeye başladı. Yani kayda ne verdiysem onu bana geri iade etti muhabbet kuşum. Sonra ona bir eş aldık, kıyamadım. Ve yeni kayıtlar oluşturmadık onda. Ve kelime haznesi o kadar kaldı tabii ki ama sonuçta ilk başta ne yüklemişsem onu bana geri iade etti. Her birimiz o muhabbet kuşları gibiyiz canlar. Toplum, çevre, aile, okul, ne bileyim. Yaşadığımız şehir, ülke, toplumsal kurallar, adetler, örfler, ananeler vesaire. O kadar çok kayıt, o kadar çok bilme durumu var ki. Oo! Bizim saf farkındalık alanından seyir içinde olmamız ne kadar zor, ne kadar zor. Oysa bir bebeği düşünün. Hazreti İsa ne diyordu? Bir bebek saflığında olmadıkça göklerin melekutuna giremezsiniz diyordu. O seyir nasıl olacak? Göğü yere indirmeden, kişi kaydını aradan çıkarmadan, kayıtları, taraflı bakmayı, tutunmaları, alışkanlıkları, bizi biz yapanları, bu benlik kaydını aradan çıkarmadan nasıl olacak, nasıl olacak? Saf bir bebek her an taptazedir ya. Koklar durursun, mis gibi de kokar. Taptazedir çünkü. Aşıklar da tazedir. Hakiki aşıklar. Yani taklidi aşktan bahsediyorum. Her güne taptaze başlarlar, yaşayanlar bilir. Çünkü an içindedir onlar da, biliyor musunuz? An içre yaşarlar çünkü.
O süreç boyunca kendilerini, rahatlarını, ne bileyim uykularını, yemelerini, içmelerini düşünemez olurlar. Karşılarındaki için yaşarlar, kendilerini unuturlar. Ve kendinizi unuttuğunuz anda aslında benliksiz biliş olarak tanımladığımız o 8'e yani hakikatimize bir şekilde temas olur. Tabii hormonlar vesaire de etkilidir taklidi aşkta, o ayrı. Ama temelde saf farkındalık için bizim kesinlikle kayıtlardan, taraf olmaktan, sınırlardan bir şekilde kurtulmamız, çıkmamız gerekiyor. Ki burada ayet-i kerime de Bismi Rabbik diyor. Okumanı B sırrıyla Rabbinin ismiyle yap. Öyle okuyabilirsin ancak alemi, layığıyla, hakikatiyle, an içre. Kaf ve B hakikatinde birse, yani Zülfikar'ın bir ucu kaftı, diğer ucu nundu. Yani ruh ve beden. Ruh ve beden de birbirinden ayrı değil. Hakikatinde tek sapta buluşuyor Zülfikar'da. Yer ve gök bitişikken onları ayırdığımızı görmediler mi diyordu ayet-i kerimede. Demek ki sen B'nin farkındalığıyla, onun manasını kuşanarak, Rabbinin ismiyle, form düzeyinde kendini bulduğun bu alemde okumayı yapabilirsen, Cebrail'i mananın o melekenin sende açığa çıkarmasıyla inşallah, ne olur o zaman yer ve gök birleştiğinde cennetini burada, bu dualite alanında kurarsın ve yaşarsın. Okumamızı Rabbimizin ismiyle yapacağız ki halk olunan bu alanda, çünkü Bismi Rabbikellezi halak, halk eden Rabbinin ismiyle, B sırrıyla oku buyurulmuş. O zaman biz evet onun manasının, yani ruh hakikatini ifade eden onun melekesinin belki de noktasını yer değiştirmesiyle arşın altında B manasının açığa çıkışıyla beraber belki de, çünkü beden ruh, ruh da bedendi, ruhlaşarak saf farkındalık alanından bu alemde alemimizi kurup seyredebileceğiz inşallah. Evet canlar, kısa bir okuma yapmaya gayret ettim. Haddimizi aşmış olabiliriz. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum. Hepinizi canı gönülden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.